12 günde Suriye'de devrim gerçekleşti, bu kadar hızlı oldu diyoruz belki. Hayretle değerlendirmeye çalışıyoruz ama 13 yılı gözden kaçırmamamız lazım. 13 yıl çok uzun bir zaman ve çok ağır şeyler yaşandı. Bu yükü de büyük oranda Gaziantep taşıdı.
Bu uzun misafirlikte bazı olumsuzluklar yaşanmış olsa da neticede Türkiye'nin Suriyeli kardeşlerimize ensar olma, ev sahibi olma konusunda gayet iyi bir sınav verdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Türkiye, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ve Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasçısı olan, bakiyesi olan bir ülke. Yani siz her ne kadar mirası reddetseniz de sizin üzerinizde bir imparatorluk sorumluluğu, bir devlet aklı mirası vardır.
Artık Halep'in veya Antep'in bir şeyi kalmadı, sınırı kalmadı diye düşünüyorum.
Ülkemiz ve şehrimiz özelinde böyle bizimle beraber yaşayan mülteciler için bir gelişme yaşandı. Artık Suriye özgürleşti, Halep özgürleşti. Bu konu hakkında böyle bir genel düşüncelerinizi merak ediyorum. Türkiye'ye etkisi nasıl olacak? Gaziantep bu ensarlık görevini yerine getirebildi mi gibi bu sorulara biraz böyle cevap vermenizi istiyorum.
Tabii şimdi 13 yıllık bir süreç var. Biz 12 günde Suriye'de devrim gerçekleşti, bu kadar hızlı oldu diyoruz belki. Hayretle değerlendirmeye çalışıyoruz ama 13 yılı gözden kaçırmamamız lazım. 13 yıl çok uzun bir zaman ve çok ağır şeyler yaşandı. Bu yükü de büyük oranda Gaziantep taşıdı. Gaziantep işte Anadolu'nun kurtuluşundan ki rolüyle Gazi unvanını almıştı. Ama Allah Gaziantep'e bir de Ensar şehri olmayı o nasip etti, o rütbeyi verdi. Bu bir nasip neticede. Tabii kolay değil yani insanlara memleketini açıyorsun, evini açıyorsun, aşını, işini paylaşıyorsun, acılarını paylaşıyorsun, onlarla sırt sırta veriyorsun. İşte Ensar muhacir ilişkisini bir daha 1400 yıl sonra yaşıyorsun, yaşatıyorsun. Ve şimdi Suriye'de bir devrim oldu. Suriye özgürleşti. 13 yıldır misafir ettiğimiz insanların ülkesinde yeni bir dönem başlıyor. Bu dönem sadece Suriye'yi etkilemeyecek, bir coğrafya hareketliliğine neden olacak. Nasıl ki savaş coğrafyayı bir kilitledi, tarumar etti, gündelik hayatımızı değiştirdi, Önceliklerimiz, her şey değişti. Yani sınırlarımızda bir savaş vardı, acı vardı, feryat vardı. Bize fiziki etkileri oldu. İşte düşman bize de roket attı, örnek veriyorum. Şimdi bir yeniden inşa ve geri dönüş süreci başlayacak. Bu da kaçınılmaz. Nasıl ki savaştan kaçıp geldi insanlar, bu da kaçınılamazdı, mecburdular. Şimdi de dönecekler evlerine. Çünkü kimse yurdunu, evini böyle bırakmak istemez. Keyfi gelmediler. Bunu biliyorduk, bildik. Zaman zaman problemler oldu. Bu da normal. Çok yoğun bir şeydi çünkü geliş oldu. Dönecekler şimdi Allah nasip ederse. Başladı süreç. Halep, Gaziantep yolu yapılacak, açılacak. Eski hareketliliğini kazanacak. Yeniden kucaklaşacağız ama biz misafir olarak gideceğiz. Misafirlerimize misafir olacağız. İsterim ki bu yol açıldığında memleketin gençleri gitsinler. Halep, çünkü Halep'le bağımızı kesemeyiz. Halep bizim ana damarımız. Coğrafyamızın, yani Gaziantep'in ana kaynağı Halep'ti.
Evet, biz Halep'e bağlıydık.
Evet, Halep'e bağlıydık. O bağ kopmadı. O bağ kopmadı. Sadece bir kesinti oldu. Şimdi daha da güçlenecek Allah nasip ederse. Bizim gönül coğrafyamızda sınır yok. Haritamız çok büyük. Kalbimiz ne kadar genişse bizim de fiziki haritamız o kadar geniş. Vatanımız Türkiye ama kalben Suriye'de bizim bir parçamız, Suriye toprakları da bizim bir parçamız. Oradaki insanlar bizim parçamız. Hele hele bu süreçte akrabalıklarımız güçlendi, komşuluklarımız güçlendi. Daha bir perçinlendi, daha ileriye taşındı. Akrabalarımıza gideceğiz, gezeceğiz. Halep'i teneffüs edeceğiz, Halep Kalesi'ne çıkacağız. Tabii ki Gazze var bizim aklımızın bir tarafında. Allah Gazze'ye de bu zaferi nasip edecek. Ve az önce dediğim gibi bu sadece Suriye'yi ilgilendiren bir devrim değil, bütün coğrafyayı ilgilendiriyor. Bütün coğrafyada denklemler değişecek ve bu denklemin merkezinde de Gazze olacak. Bunu da bir öngörü olarak samimiyetle söylüyorum. Bundan sonra şahitlik edeceğiz.
Biraz tabii uzun bir sınavdı Suriyeli kardeşlerimiz. Yaklaşık 14 yıldır muhacir durumundalar ve ağırlıklı olarak Gaziantep gibi, Şanlıurfa gibi, Kilis gibi, Kahramanmaraş gibi, Hatay gibi illerimizde yaşadılar. Burada tabii bu uzun misafirlikte bazı olumsuzluklar yaşanmış olsa da neticede Türkiye'nin Suriyeli kardeşlerimize ensar olma, ev sahibi olma konusunda gayet iyi bir sınav verdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir sürü olumsuzluğa rağmen gayet iyi bir sınav verdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Geri dönüşler Bugünden yarına olmayacaktır. Çünkü sıcağı sıcağına geldik Halep'ten. Büyük bir yıkım var, büyük bir enkaz var. Bunu şöyle düşünün. 6 Şubat'ta bölgemiz çok büyük bir deprem geçirdi. Hemen deprem sonrasında oluşan hava gibi düşünelim. İnsanlar evleri tekrar oturulabilir hale gelene kadar ya da tekrar yaşama tutunabilecek duruma gelene kadar belki bir yıl, belki 1,5 yıl şehirlerine dönmekte zorlandılar. Bunu böyle düşünelim lütfen. Uzun bir kalkınma süreci bekliyor Suriye'yi. İlk anda geri dönüşler olacaktır. İlk anda geri dönüşler olacaktır. Bu geri dönüşler zamanla insanlar evlerini yaptıkça, yaşam alanlarını düzelttikçe, Suriye'nin altyapı sorunları ortadan kalktıkça hızlanacaktır ama bütünüyle bir dönüş, ben dün şöyle cevap verdim o soruya. Yani evet, Halep'e, Şam'a, İdlib'e, Münbiç'e geri dönen pek çok Suriyeli olacaktır. Ama diyelim Halep'e, Münbiç'e iş yapmak üzere başka nedenlerle yerleşen bir sürü Türk de olacaktır. Bu bir etkileşim meselesi. Yani karşılıklı bir etkileşim devam edecektir. Tabii çok tarihin baş döndürücü hızla ilerlediği bir zaman dilimini yaşıyoruz. Burada şunu göz önünde bulundurmak lazım. Hep bu tip durumlarda sükunetle karar verilmezse yanlış kararlar veriliyor genel olarak. Dolayısıyla haydi hemen evinize dönün baskısı yapmak yerine bu insanların evlerine dönebilmesi ve evlerine dönerken de Türkiye'ye çok büyük avantajlar sağlamasını planlıyor olmak lazım. Bizim ajandamız bu olur ve böyle hareket edersek ülkemizin hep birlikte göreceğiz. Ülkemizin Suriye meselesinden çok olumlu geri dönüşler alacağını. Benim beklentim bu yönde. İki kardeş halk idik. Şimdi birbirinden ayrılamaz iki halk olduk. 5 milyona yakın Türkçe konuşan Suriyeli olduğunu düşünün artık lütfen. Yani bunun ne büyük bir avantaj olduğunu hep birlikte göreceğiz. Ve onların da bu ensarlık sürecinde bize yaşadıkları bütün olumsuzluklara rağmen müteşekkir olduğunu unutmayalım. Bu fırsatı doğru değerlendirelim inşallah. Devrimci durumun oluşması Suriye'de herkesin farkında olduğu bir şeydi. Devrimci durum oluşuyor. Bu devrimci duruma en hazırlıklı ülke de Türkiye'ydi. Buna da şüphe yok. Suriye'ye bundan sonra ne olacağı meselesinde de net bir ajandası olan, net fikirleri olan, net bir hazırlığı olan ülke de Türkiye. Dolayısıyla Suriye'de sahada Sıradaki adımın ne olduğunu dünyada en iyi bilen ülkelerden biri Türkiye ve Suriye kalkınmasının da motor gücünü teşkil edecek. Bundan sonrası için Suriye'de net bir plana sahip olan şu an dünyadaki tek ülke Türkiye'dir diye rahatlıkla cevap verebilirim. Yaşarsak göreceğiz. Olağanüstü gelişmeler olmazsa, devrim bu haliyle kalırsa, olağanüstü gelişmeler olmazsa bunun da bölgemize ne büyük bir bereket oluşturacağını hep birlikte görmüş olacağız.
Türkiye sıradan bir ülke değil. Orta Doğu'da Birinci Dünya Savaşı sonrasında çok sayıda ülke ortaya çıktı. Hem Orta Doğu'da hem Kuzey Afrika'da. Ama Türkiye bunlardan çok çok farklı bir ülke. Neden farklı? Çünkü Türkiye Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ve Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasçısı olan, bakiyesi olan bir ülke. Bu bir devletin adeta genetiğine, DNA kodlarına işler. Yani siz her ne kadar mirası reddetseniz de sizin üzerinizde bir imparatorluk sorumluluğu, bir devlet aklı mirası vardır. Bu sorumluluk, bu miras neyi gerektirir? Yani işte biz Kuzey Afrika'yı idare eden bir ecdadın çocuklarıyız. Dolayısıyla Kuzey Afrika'da bir sorun olduğunda bizim oraya sessiz kalabilmemiz mümkün değil. Ya da Orta Doğu ülkelerinden birinde sorun olduğunda bizim onu görmezden gelme şansımız yok. Oradan insanlar kendilerine bir sığınak aradıklarında bizim kapılarımızı kapatma şansımız yok. Büyük devletin, büyük devlet aklı taşıyan bir ülkenin kapılarını kapatma, bu tür olaylara sessiz kalma imkanı yok. Bizim ülkemizde iyiler çok fazla. İmparatorluk aklını, devlet aklını bir miras olarak taşıyanlar çok fazla. Ve biz 13 yıl boyunca sabırla bu insanlara kol kanat gerdik, onları koruduk, onlarla kardeş olduk, soframızı, ekmeğimizi paylaştık. Ben işte dün Halep'teydim. Devrim sonrası Halep'e gittik. Halep Kalesi'nde bir yayın gerçekleştirdik. Sokakta yürürken herkesin Türkçe konuştuğunu görüyorsunuz. Genç kızlar Türk bayrakları, yani Türk bayraklı tişörtler giymişler, sokaklarda dolaşıyorlar. Bu bir ülke için muhteşem bir görüntü. Yani biz sürekli görüyorduk bugüne kadar Amerikan bayrağı bir prestij sembolüydü. İnsanlar Amerikan bayraklı tişört giymekten gurur duyuyorlardı başka ülkelerde de. Türkiye şimdi bu rolü devralmaya başladı. Dünyanın birçok ülkesinde Türk bayrağı çok büyük prestij ifade etmeye başladı. O kadar fazla Türkçe konuşan var, Türkiye'de yetişmiş olan insan var ki Suriye'de. Buradaki kardeşlerimiz de orası iyice sakinleştiğinde, istikrara kavuştuğunda oraya gidecekler. En başta Gaziantep'e bunun çok büyük faydası olacak. Yani Gaziantep zaten çok büyük bir sanayi şehri, bir ticaret şehri. Şimdi bütün Suriye'nin kalkınmasında Gaziantep en büyük rolü oynayacak. Bu bir yandan Suriye'yi kalkındırırken bir yandan da Gaziantep'i belki Türkiye'nin en büyük şehri haline getirecek. En zengin şehri haline getirecek.
Yani Halep'le, Şam'la bizim aramızda irtibatın olması gibi kaçınılmaz bir şey. Yani o kadar Türkçe bilen insan var orada, burada Arapça bilenler var. Bunların yapacağı aracılıkla bir yandan Şam büyürken, Halep büyürken bir yandan da Gaziantep onlardan çok daha fazla büyüyecek. Bu işte büyük devlet aklı dediğim, imparatorluk aklı dediğim budur. Siz oraya el uzatırsanız hem onlar burayı büyütürler hem de Allah'ın rahmeti, bereketi bir toplumun üzerine olur ve Allah nimetini esirgemez. Ben sınavı kazandığımızı düşünüyorum. Ensarlık sınavını kazandığımızı düşünüyorum. Şimdi Allah'ın o nimetleri vereceği güne geldik ve ben bu nimetlerden de en fazla Gaziantep'in faydalanacağını düşünüyorum. Çok güzel günler bizi bekliyor. Ben çok umutluyum.
Ben savaş muhabirliği yaptığım süre içerisinde sürekli bu güzergahı kullandım. Antep Havaalanı'nı çok fazla kullandım. Dolayısıyla buraları da biraz görme imkanım oldu. Öncelikle ben buranın insanına canı gönülden bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu gerçekten bunca insanı barındırmak, onların dertleriyle dertlenmek gerçekten güç bir iş. Ve bunu ne derler, Anadolu irfanıyla bu memleket başardı. Alnın akıyla bu bütün kışkırtmalara, bütün dezenformasyonlara rağmen hiç oralara gelmeden bir ensar görevini yerine getirdi diye düşünüyorum. Öyle olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla insanlar artık yavaş yavaş evlerine dönecekler ve bence bu şehrin kendileri için yaptıklarını unutmayacaklar bu insanların. Ve dolayısıyla artık Halep'in veya Antep'in bir şeyi kalmadı, sınırı kalmadı diye düşünüyorum. Büyük büyük bir kardeşlik köprüsü, büyük bir dostluk, hatta akrabalık köprüleri kuruldu. Dolayısıyla bu iki ülkenin, iki şehrin insanları çok uzunca yıllar sürecek bir köprü inşa ettiler. Ben diğer taraftan avantaj olarak şöyle görüyorum bunu. Hem kültürel, hem ekonomik, hem dostluk bağları tamamıyla güçlenecek. Özellikle bu bölgenin, bu civar bölgelerin, yani Suriye sınırına yakın bölgelerin daha fazla ticari ve kültürel anlamda güçleneceğini düşünüyorum. Çünkü Halep küçük bir şehir değil. Yani 5 milyona yakın nüfusu olan, çevresinde çok büyük kasabaların olduğu bir bölge. Burada yeniden hayat kurulacak. Orada insanlar fabrikalarına dönecekler. İşletmelerini açacaklar. Ve tabii ki merkez burada Antep olacak. Çok büyük bir görev düşecek orada Antep'in bu Onları yeniden dünyaya, onların dünyaya açılan kapısı olma noktasında çok önemli bir görev olacağını düşünüyorum. Bazı dezavantajları var, bazı avantajları var. Aslında biz buralara da çok bakmayalım yani. Önemli olan insanların artık güvenli bir şekilde kendi ülkelerinde yaşamaları. Türk beklenendir. Bunu zaten Suriye meselesi bize dünyaya örnek olacak şekilde kanıtlamış durumdadır. Bütün dünya Suriyelilere sırtını çevirdi. Orada yaşanan zulüme ses çıkartmadılar. Hatta destekleyenler oldu Esed rejimini biliyorsun. Türkiye burada sadece mazlumları gözetti ve çok büyük bir yükün altına girdi ve bunu neredeyse 13 yıl boyunca sırtında taşımayı başardı. Artık Suriye'nin bir abisi var ve hem oraya yeni sistemin kurulmasında büyük destek olacak hem de üzerine düşeni yapacaktır.